Burada nedense Astra var. Lan dur. Astra var böyle. Çevir çevir çevir. Burada kameraman var. Ama parazitli. Parazitli kameraman var yine. Yine parazitli kameraman var. Burada woman var. Şey var. Adını bilmiyorum. Yine aynısı. Upgrade'lenmiş. Upgrade'lenmiş. Böyle uçan. Yine uçan tuvalet. Uçan tuvalet. Flash tuvalet. G-Man. Parazitli large kameraman. Parazitli large Spiderman. Parazitli large TV Man. Large Spiderman. Large kameraman. Large TV Man. Large TV Man. Parazitli Spiderman. Tuvaletler. Tuvaletler. Üçü tuvalet. Adını unuttum. Adını unuttum. Parazit. Cama tuvalet. DJ tuvalet. Bozuk yine. Uçan parazit. Adını unuttum, böyle bir şey. Uy. Yazıra tuvaletler işte. Bozuktu, düzeltilmiş. Tuvaletler. Ama metal. Bunlar var. Lan. Oğlum bunun kafası niye yok? Doktor tuvalet mi ne? O var. Asker tuvalet var. Okum tuvalet var. İşte boş ver, bunlar var.
Spikerman var. Strider kamera var. Strider Spikerman var. Strider tuvalet var. Titan kameraman var. Parazit Teamman var. Bir Parazit Titan Spikerman var. Titan Spikerman var. Parazit yine. Yaralanmış Titan T-Man var. Upgrade Titan T-Man var. Titan Spikerman var. Böyle. Onun tadına bak. Aa. Titan Kameraman var. Ama kalkan. Titan T-Man var. Upgrade. Triple tuvalet var. UFO tuvalet var. Şimdi işte bir Upgrade G-Man tuvalet var. Astro silah var. Bombacı melon var. Yani füzeci. Ama bozuk. Brown kamera stead var. Mutant var. Büyük astro var. Şibidi şibidi. Büyük şibidi var. Bu var. Bu var. Kon X0 var. Kornkopter'in eşyası var. Yine Kornkopter'in eşyası. Kornkopter var. Uy. Kornkopter eşyası ikinci eşya. Bunlar var. Bu da Large Corn 2.0. Parazitli yine bu. Sad Brown kameraman var. Bir de PUBG var. Barıştı bir işte Pokemon seçti bir işte barıştı gitti. Spider Woman var. Dur. Bir de Dragon Fruit var. Spider Woman var. Aynı. Titan Corn var. Titan Corn. Azerbaycan camiası gibidir abi. Tuvalet var. Yine tuvalet var. Üçgen abi.
Böyle sıkabiliyor. Uy!